Evet. Ben Kaptan Sam.
Biraz
Boğaz'ın yargıcı. Kartalım'la beraberiz. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Bayrağımızı göndere çekiyoruz. Aa! Evet ekip gel böyle.
Zafer bayramımız kutlu olsun.
İstiklal Marşı.
Vatan sana canım feda.
Gel. Vatan sana canım
Canım
Bak
feda.
feda.
getiriyor o tarafa.
Vatan sana
Vatan sana canım feda.
Akıntı güzel.
canım feda.
Vatan sana.
Gel böyle gel.
Evet sevgili arkadaşlar.
Abi dik tut bak.
Abi ben sana geliyorum.
Gergin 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 abi.
Sen gitmen lazım.
Böyle.
Akıntı aşağı doğru götürüyor beni.
Abi ben gerginim. Geç bu tarafa. Ver bana bayrağı bırak.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Ateş kaldır kaldır.
Biz aşağı doğru gideceğiz. Bu da bizi yukarı doğru çekecek.
Sağlam tutun. Kaldır. Ha. Bu. Kenara oğlum arkanı dönme kameraya ya. Dön böyle gel.
Ulan bende de kamera var.
<laughs> Çabuk çabuk geç.
Bendeki ne abi? Bendeki de kamera.
Geç.
Aa.
Evet hazır mıyız? Evet biz Boğaz'ın kaplanları her daim hazır kıta.
Kaldır abi. Oba!
Alkış.
Alkış!
Vatan sana canım feda.
otuz Ağustos Zafer Bayramı herkese armağan olsun.
Vatan sana.
Şehitlerimize, gazilerimize, tüm şehit ailelerine ve herkese. Güzel.
Kendini bu vatana ait hisseden herkese.
Evet. Herkese. Murat Koca buradan sana Boğaz'ın ortasından Türk bayrağıyla beraber bu Boğaz'daki Türk bayrağının açılışını armağan ediyoruz.
Kaldır abi abi.
Sevgiyle gel kardeşlik. Süper süper süper.
Evet sırayla tutabilen olabilir. Tuta, tutmak isteyen olursa tutabilir yani ha.
Aa, çok iyi be.
Bak bu açık bu.
Delikler olmasa var ya gidiyoruz ha.
Abi gidiyor.
Harbi gidiyoruz ha.
Yoruldun mu abi?
Döndünüz döndünüz.
Tutayım mı?
Yani tutmak isteyen sırayla tutabilir.
Şöyle etrafı çekeyim mi?
He?
Yorulmayla alakalı değil.
Benlik bir şey yok abi.
Etrafı çekeyim mi şöyle?
Tamam.
Yorulma.
Olur. Bir dön tekrar bize gel.
Abi var yoruldun mu?
Kanka bir gıdım bile akmıyor yalnız.
Yok benim için sıkıntı yok abi, ben yoruldum.
İstersen tut lan. Akmıyor mu?
Akmıyor.
Benim için problem yok.
Hala şu şeyin önündeyiz.
İkisini versene abi.
Ba- herkes bağırsın Şükrü'ye.
Arif resim çekinebilirsin, çekinebilirsin böyle tutsun.
Evet böyle çekilebilirsiniz. Dur bir dakika.
Sırayla aynen. Herkes çekinebilir. Her, herkes birer tane görüntü olabilir. Tek açabilirsin bayrağı.
Tek tek bir dakika ben bir çekileyim.
Aynen sırayla. Abi herkes sırayla yol versin be.
Tek tek. Şöyle açın tek tek.
Dur bir dakika ben bir sizden uzaklaşayım.
Abi geriye gitmeyin bu tarafa beyler.
Ulan bu niye gelmiyor?
Tamam orası iyi.
Artık yavaş yavaş akıntı var. Tamam. Tabii kullanacağım ama.
Yok abi akmıyor, akmıyor.
Yok akmıyor da.
Duruyor sabit.
O tarafa götürür. Sabit değil.
Evet. Her daim Boğaz'ın yargıcı.
Karşı, karşıki binaya bak.
Kaptan Sam.
Abi götürüyor, götürüyor o tarafa.
Türk bayrağımızı denizin tam
Bak nereye gidiyor bak.
Evet, yürüyor yani.
ortasında kanal akıntısında göndere çektik.
Bak nereye gidiyor.
Kutlu olsun. Her daim hazır kıta.
Gel buraya gel.
Ver.
Beyler gelin buraya.
Çek abi.
Kanka yüzlüğün boşa gitti.
Buraya gelin buraya.
Geri gidiyoruz geri.
Evet, geri gidiyoruz, doğru.
Ya bayrağı gaza saattir
Kanka onu bir
Kanka daha
yüzüyor.
katlayalım komple, ver bana.
açılalım, daha açılalım.
Lastiğini ne yaptık?
Bir daha açalım.
Lastiği ne yaptın lastiği?
Ben de kolumda.
Tamam ver.
Videoyu durdurayım mı, devam mı?
Gel.
Yüzüyor. Bu akıntıyı bulmamız lazım ya.
Abi akıntıyı bulmamız için bir beş yüz metre daha gitmemiz lazım.
Bak Trakya'dan gelen bu köye dolduruyor burayı.
Durdurayım mı videoyu?
Bir orta akıntısı var ya. Ben mesela geçen kapanmadım hiç.
Orta akıntı.
Bununla direkt Körfez'e gittim.
Yoruldun mu?
Kaptan videoyu durdurayım mı?
Heh.
Videoyu durdurayım mı?
Dur dur yine açacağız. Kapat ekranı.